32 farz bilmeyenin mahsurları neler? İslamiyet'te düğün nasıl? Nikahın dinlisi dinsizi yoktur. Nikah şu demektir. Evlenen kadınla erkek yan yana gelir, iki tane şahidin huzurunda sen beni zevceliğe aldın mı, ben seni zevceliğe aldım, icap ve kabul olduğu zaman nikah olur. Bu belediyede olsa da nikah olur, kendi evlerinde olsa da nikah olur, iki şahidin yanında sokakta olsa da nikah olur. Nikah budur. Nikahın esas rükünleri var, işte mümin olacak, şu olacak, bu olacak. Ve esas nikahın akdinde şart şudur, icap ve kabul. Birinin evlenmeyi teklif etmesi, öbürünün de aynı sigayla, mesela mazi sigasıyla bu işi kabul etmesi. Buna nikah denir. Belediyede yapılan muamele, bu resmi muamele, bu elfazla şayet yapılıyorsa, iki tane de Müslüman şahit var ise, yani namazımızı kılan, kıblemize teveccüh eden şahit var ise, orada bu nikah nikahtır, nerede olursa olsun. Nikah zaten nikah değilse, şer'i hüviyeti yoksa, mesela o şahitler dine küfreden kimselerse o nikah nikah değildir. O resmi bir muameleden ibaret olur. Nerede olursa olsun öyle olur. Siz bir imama nikah kestirseniz, iki tane de şahit bulsanız, imamın dini yoksa ki öyle bir şey olmaz esasen, o nikah yine olmaz. İmamın kestiği şahit, nikah keserken bulundurduğu şahitlerin dini yoksa, akidesinde eksiklik varsa o nikah yine olmaz. Binaenaleyh nikah kendine göre şartları, rükünleri vardır. O şartlarla, rükünlerle nerede olursa olsun nikah nikahtır. Düğünde fuhşiyattan, ahlaksızlıktan, menhiyattan, çalgı vesaire çalmaktan, haşa ve kella zararlı meşrubat kullanmaktan uzak olması ona dini bir hüviyet kazandırır. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuyorlar, Mevlid-i Nebi tilavet ediyorlar, kitap okuyorlar. Bunlar soru değil, bunları sormamak lazım esasen dedim ama yine de soruyorlar.